Çok fazla mimik yapıyoruz ama en çok yaptığımız 5 mimik hareketi hangileri? Öncelikle ağzı aşağı doğru bükme hareketi. Burada marionet çizgileri oluşturuyor. Dudak büzme hareketi, özellikle pipet kullanırken ya da selfie çektirirken ve sigara içerken oluşan çizgiler oluşturuyor. Bunun dışında kaş çatma, yine birçok insanın muzdarip olduğu, özellikle 11 çizgileri dediğimiz kızgınlık çizgilerini oluşturan mimik hareketleri. Yine gözlüksüz dışarı bakmak, güneşe maruz kalmak ya da bir şey okurken gözlerimizi kısmak da kaz ayaklarına yol açıyor. Son olarak da alın çizgileri var. O da böyle işte hayır ifadesi yaparken, işte kaşları ya da şaşırırken yaptığımız da alın çizgilerini oluşturuyor. Bu çizgileri önce dinamik kırışıklıklara yol açıyor. Yani mimik yapmadan sadece mimikte oluşan çizgiler sonra statikleşiyorlar eğer herhangi bir müdahale yapılmazsa. Yani mimik yapmadan da burada kızgınlık çizginiz oluyor. Burada alınınızda çizgiler oluyor, kaz ayaklarınız oluyor ya da smoker line dediğimiz dudak üstü çizgileri oluyor. Bunlar oluşmadan önlem almak lazım. Yeri geldiğinde botoks uygulamaları, yeri geldiğinde mezobotoks uygulamaları, yeri geldiğinde işte biyostimülan aşılarla, gençlik serumlarıyla bu çizgileri ve azaltmak mümkün olabiliyor. Dediğim gibi bu işlemleri yapmak lazım geç olmadan. Günde çünkü 15.000 mimik yapıyoruz. Bu inanılmaz bir sayı.